Değerli yurttaşlar, yirmi sekiz Mayıs tarihli basın toplantımıza hoş geldiniz diyerek sözlerime başlamak istiyorum. Değerli yurttaşlar, bir suç örgütü lideri olarak bilinen ve ülke kamuoyunda videoları ile gündeme gelen ülkücü dinci karması A K P M M H P destekçisi Sedat Peker'in itiraf, iddia ve suçlamaları son dönemde ülkenin gündemine oturmuş durumda. Dile getirilenler yenilir yutulur türden iddialar ve itiraflar değil. Bu itiraf, iddia ve suçlamalara yönelik büyük bir telaşla verilen yanıtları hep birlikte izliyoruz. İçişleri Bakanı telaşla kanaldan kanala çıkıyor, demeçler veriyor. İktidarın küçük ortağı Bahçeli tehditleri de devam ediyor. En son Cumhurbaşkanı Erdoğan tam yirmi dört gün sonra açıklama yapıyor. Ortada bir telaş var. Ortada bir sorun var. Ortada büyük iddialar var. Ortada ülke tarihimizin çok büyük bir skandal var. Ortada siyasal cinayetlere dair iddialar var. Ortada uyuşturucu trafiği iddiaları var. Ortada mafya korumasıyla siyaset basamaklarını çıkan İçişleri Bakanı iddiası var. Ortada tehdit ve zorbalığa dair iddialar var.
Bu iddialar iftira mı yoksa itiraf mı? Tartışılan bu. Sedat Peker tarafından bazı suçların doğrudan kabul edilmesi, iddiaların itiraf niteliğini arttırırken başka videolardaki görüşmelerin faş edilmesi bu iddiaların doğruluğunu güçlendirmektedir. Sedat Peker itiraf ediyor. A K P ise bunu iftira diyor. Bugün bütün bu iddia ve suçlamaların itiraf mı iftira mı olduğunu ise halkımız çok iyi bilmekte, görmekte ve anlamaktadır. Güneş balçıkla sıvanmıyor, mızrak da çuvala sığmıyor. Değerli yurttaşlar, öncelikle Erdoğan tarafından tam yirmi dört gün sonra beklenip yanıt verilmesinin nedeni çok iyi görülmeli. Çünkü Erdoğan ne yapacağını bilememiştir. Bir yandan A K P içindeki dengeler, diğer yandan M H P ile girdiği ittifak, ortaya saçılan itiraf ve iddialar A K P'nin ne kadar sıkıştığını ve ortaya atılan iddia ve suçlamaların boş olmadığını bir kez daha göstermektedir. Erdoğan'ın derdi koltuğudur. Siyasi cinayetlermiş, uyuşturucu trafiğiymiş, mafyanın çökmesiymiş, Susurlukçuların yeniden sahneye çıkmasıymış. Bunlar A K P için sorun değil. Tersine bütün bunlar doğrudan A K P iktidarının dayanağı ve zemini olduğu açık olarak görülmektedir. İktidarda kalmak için pragmatizm A K P'nin genlerine işlemiş, kazınmış durumdadır. Erdoğan'ın ortağının yaptığı açıklamadan sonra tavır alması, dinci A K P'nin faşist M H P'ye bağımlı olduğunu gösterdiği gibi, Devlet Bahçeli'nin arka çıktığı Çakıcı, Ağar, Korkut Eken gibi isimlerin kurduğu mafya düzenine onay verdiğinde somut ispatı olmuştur. Evet, buradan yüksek sesle söylemek lazım. Vesayet diyerek, yeni Türkiye diyerek kurdukları başkanlık rejimi, mafya rejiminden ve çete düzeninden başka bir şey değildir. Değerli yurttaşlar, o zaman şunu açıkça bir kez daha vurgulamamız gerekiyor. Anayasanın ikinci maddesi, Türkiye Cumhuriyeti demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devletidir diye yazar. Ancak bugün A K P ile kurulan rejim aslında anayasanın açık ihlali olarak anayasanın ikinci maddesini de şu şekle dönüştürmüştür. A K P eliyle kurulan başkanlık rejiminde Türkiye Cumhuriyeti mafyatik, teokratik, yağmacı bir şahsım devletidir. Ülkemizin geldiği yer değerli yurttaşlar bundan ibarettir. Tam da bu yüzden, tam da bu yüzden bu düzen, bu çete düzeni, bu yağma düzeni, bu tarikat düzeni ve tek adam rejimi yıkılmalı, yeni bir düzen kurulmalıdır. Yurttaşlar, Sadece yirmi dört gün bekleyen Erdoğan değildi. Aynı zamanda yargının da bu süre boyunca susması, tek bir adım atmaması, ortadaki büyük ve ciddi iddialar karşısında üç maymunu oynaması da ayrıca büyük harflerle not edilmelidir. Yargının siyasetin emrinde olduğu, yargının artık doğrudan Erdoğan'ın iki dudağı arasında bir aparata dönüştüğü, kendi muhaliflerine karşı kullanılan bir sopaya indirgendiğini Sedat Peker vakasında bir kez daha görmüyor muyuz? İşlerine geldiği zaman bağımsız ve tarafsız yargı diye övünenlerin, bugün yargının bağımsızlığının ve tarafsızlığının tek adam rejiminin ayakları altında ezildiğini görünce iki yüzlükleri de bir kez daha açığa çıkmış oldu. Bugün yargı ve adalet sistemi esaret altındadır. Yargımızın da kurtarılması için bu düzen değişmelidir. Şimdi yurttaşlar şu soruyu açıkça sormamız gerekiyor. Sedat Peker kimin adamıdır? Daha düne kadar koruma polisi tahsis edilen, istediği yerde mitingler yapan, açılışlara katılan, Suriye'deki cihatçılara güya yardım malzemesi gönderen, daha önce Çeçenistan'daki cihatçılara malzeme gönderdiğini itiraf eden bu kişi kimin adamıdır? Rabia işareti, işareti ve kurt işaretiyle mitingler yapan Sedat Peker hangi zihniyeti, hangi si- si- siyaseti temsil etmektedir? Bütün seçim süreçlerinde il il, ilçe ilçe Erdoğan'a destek mitingleri düzenleyen, miting alanlarına Erdoğan ile kendi resmini asan Peker kimi ve neyi temsil etmektedir? Değerli yurttaşlar, yanıtı çok açık. Sedat Peker sizin adamınızdır. Sedat Peker A K P ve M H P'nin adamı, elemanı ve kadrosudur. Daha düne kadar Sedat Peker'e boy boy poz veren A K P'liler bugün Peker-Soylu ilişkisindeki krizden dolayı hiç suç örgütlerine karşı amansız mücadele veriyoruz palavrası atmasınlar. Koruma polisi veren de, miting yaptıran da, tehdit dilini savurmasını isteyen de bizzat A K P'den, A K P'deki bağlantı noktası ise Süleyman Soylu'dan başkası değildir.
Değerli yurttaşlar, şimdi kötü oldu öyle mi? Sedat Peker kötü oldu öyle mi? Sedat Peker kötü ama Çakıcı iyi. Ya da şöyle sor- sorarsak iyi mafya, kötü mafya mı var? Mahkum olmuş Çakıcı'yı Devlet Bahçeli hapisten çıkaracak. A K P milletvekili Tolga Ağar'ın babası Susurlukçu Mehmet Ağar ile Çakıcı poz verecek. Sonrasında ise suç örgütlerine karşı amansız mücadele veren A K P diye herkesi kandırmaya kalkacaksınız. A K P suç örgütleriyle kol kola yürüyen bir partiye dönüşmüştür. Eğer suç örgütleriyle kimlerin kol kola yürüdüğü aranacaksa A K P ve M H P'ye bakılmalıdır. Rabia ve kurt işaretleriyle birlikte A K P'ye destek mitingleri düzenleyenler bellidir. Mahkum olmuş bir mafya liderinin kim tarafından hapisten çıkarıldığı ortadadır. Susurluk davasında ceza almış şahısların hangi partiye mensup oldukları ve kimi destekledikleri açıktır. Bu ülkede suç çeteleriyle birlikte yürüyen A K P ve M H P'den başkası değildir. Tam da bu yüzden kurulan bu rejim bir mafya rejimi haline gelmiştir. Değerli yurttaşlar, Uğur Mumcu'nun katilleri bulunamamıştır. Kıbrıslı gazeteci Kutlu Adalı'nın katilleri bulunamamıştır. Uğur Mumcu cinayetinin arkasındaki derin ve siyasi güçlerin bulunması için ne beklenmektedir? Kıbrıslı bir gazetecinin Kutlu Adalı'nın cinayetine yönelik olarak yapılan itiraflar boy boy gazetelerde çıkıyor, ancak yargı kör, sağır ve dilsiz, A K P ve M H P ise üstünü örtmekle meşgul. Beyaz Toroslar dönemini bitirdik diye propaganda yapanlar, Beyaz Toroslarla Kıbrıs'ta gezenlere sahip çıkmıştır. Vesayet rejimini bitirdik diye övünenler, devlet içindeki odakların ve suç örgütlerinin üzerine gittik diye gezenler, ülkedeki Gladio örgütlenmesinin tetikçilerine Beyaz Toroslarla bin operasyon yapanlara sahip çıkmıştır. Ama halkımız gerçekleri bilmektedir, görmektedir, anlamaktadır. Bu siyasi cinayetlerin failleri elbet bir gün açığa çıkacaktır. Yargının karşısında hesap vereceklerdir. Değerli yurttaşlar, bütün bu gelişmeler bir başka şeyi daha göstermektedir.
Dindar nesil, adil düzen diye iktidara gelip kapitalizmde yaşanılan çürümeyi maneviyat eksikliğine bağlayarak yeni Türkiye kurduğu iddiasındaki siyasal İslamcılık bir mafya liderinin itiraf, iddia ve suçlamalarıyla çökmüştür. A K P tıpkı FETÖ gibi siyasal İslamcı bir partidir. Uyumlu İslamcılığın rol modeli olarak sunuldu ve iktidara getirildi. Radikal İslamcıların terörle eşdeğer siyasi çizgilerinin karşısına konulan uyumlu ılımlı İslamcılığın en büyük temsilcisi olarak A K P sunuldu. Gelinen nokta açıktır. Türkiye uyuşturucu trafiğinin merkez üssü olmuş. Mafya ve çeteler limanlara çökmüş, Susurlukçular yeniden iş tutmuş, ülkemiz çetelere teslim edilmiştir. FETÖ darbeci, A K P ise çeteci olmuştur. İşte siyasal İslamcılığın özeti budur. Yolsuzluk ve yağma varsa, gericilik ve mafya da vardır. Din siyaseti işte bu yağmayı, yolsuzluğu ve çete düzenini örtmek için bir kez daha değerli yurttaşlar devreye sokulmuştur. Evet yurttaşlar, dikkat çekilmesi gereken önemli noktalardan bir tanesi de serbest piyasa, özel sektör ve özelleştirme güzellemelerinin aslında nasıl bir gayri meşruluk ve kanun dışılığa evrildiğidir. Latin Amerika ülkelerinde tonlarca uyuşturucu yakalandığı ve bu uyuşturucunun Mersin, İzmir gibi ülke limanlarına gideceği iddiası basına yansımış bulunuyor. Ülkemizdeki limanların özel sektör eliyle hangi ticari faaliyet için kullanıldığı açık değil mi? Her türlü yasa dışı ticaretin, uyuşturucu sevkiyatının özel sektörün elindeki limanlar üzerinden yapılması sizlere şaşırtıcı geliyor mu? Ülkemizin limanlarının özelleştirilerek özel sektöre devri işte uyuşturucu trafiğinin ve kanun dışı ticaretin de önünü açmaktan başka bir şeye yaramamıştır. Kimse kimseyi kandırmasın. Biliyoruz ki eğer kapitalizm varsa, eğer sermaye varsa, eğer özel sektör varsa, eğer patronlar varsa işte orada mafya da vardır. Eğer mafya ile uyuşturucu mücadele edilmek isteniyorsa yapılması gereken ilk iş bütün limanların kamulaştırılmasıdır.
Yanında bir mafya lideriyle fotoğraf verip ben yönetime gelmeseydim bu marinaya mafya çökecekti diyerek halkın aklıyla alay edenlerin ülkenin limanlarına çökmesine hayır diyoruz. Değerli yurttaşlar, onlar özelleştirdi, biz hepsini kamulaştıracağız. Halkın malını malına çök, halkın malından halkın malına çökenlerin hepsini kovacağız değerli yurttaşlar. Süleyman Soylu ve Sedat Peker arasındaki ilişki açıktır. Sadece tek taraflı olarak bir mafya liderinin iddiası, itirafı ya da iftirası değil. Aynı zamanda aracılık yapan kesimler tarafından da bu ilişki teyit edilmiştir. Yayınlanan videolar ortadadır. Mafya ile siyasette, mafya ile siyasette yükselen bir İçişleri Bakanı bulunmaktadır. Suç örgütlerine karşı mücadele yürütecek bir makamdaki ismin suç örgütlerinin koruması ve kollaması altında siyaset basamaklarını çıkmış olması kabul edilemez değerli yurttaşlar. Türkiye siyasi tarihinde Mehmet Ağar ekolü devam etmektedir. Süleyman Soylu derhal istifa etmelidir. O doldurduğu koltuğu derhal bırakmalıdır. Değerli yurttaşlar, yirmi yıllık A K P iktidarının bilançosu şudur. Ülkemiz çetelere teslim edilmiştir. Tarikatlara teslim edilmiştir. Yandaşlara teslim edilmiştir. Yağmacı patronlara teslim edilmiştir. Emekçi kardeş, unutma, bu memleket senin, ancak bu düzen onların. Memleketi çetelere, mafyaya, yağmacılara, patronlara, yobazlara, yandaşlara bırakma. Mafyaya, patronlara, yandaşa ve yobaza karşı ülkemizin kurtuluşu, emekçinin kurtuluşu, doğanın kurtuluşu, hak, hukuk, adalet arkadaşlar mümkün değildir. Emekçilerin laik bağımsız cumhuriyeti kurulmadan ülkemizin bu çete düzeninden, bu karanlıktan, bu yağmadan kurtulması mümkün değildir. Buradan bir kez daha yeni bir cumhuriyet için sosyalizm saflarında örgütlenmeye çağırıyoruz. Değerli yurttaşlar, değinmek istediğimiz bir başka konuda Erdoğan tarafından emperyalist tekellerin yöneticileriyle dün yaptığı toplantı. Amaç bellidir. Yabancı sermayeye gelin ülkemize tırnak içinde yatırım yapın demiştir.
Biz gerçek kavramlarla söyleyelim. Gelin Türkiye'ye paralar kazanın. Ülkemizin değerlerini alın götürün, emeğin, emeğini sömürün demiştir. Buna, bunu güya serbest piyasacılık, ülkenin ekonomik kalkınması vesaire için yaptığını iddia etmektedirler. Ancak açık ve acı gerçek ise şudur. Erdoğan ülkemize emperyalistleri açık açık çağırmaktadır. Erdoğan emperyalist tekellere avuç açmaktadır. Dünyayı yöneten işte bu tekellerdir. A B D emperyalizmin silahlı ordusu bu tekellerin çıkarları için öldürmekte. A B D istihbaratı bu tekellerin çıkarları için darbeler düzenlemektedir. Bu tekellerin çıkarı için emperyalist dünya düzeni NATO tarafından korunmaktadır. Ülkemizi emperyalist tekellere peşkeş çekmek isteyen Erdoğan'ın emperyalist tekel yöneticilerine şirin gözükmek için yaptığı toplantı, milli ve yerli söyleminin bir hamaset olduğunu da ortaya bir kez daha koymuştur. Milli ve yerli deyip ekonomiyi şaha kaldırdık diyenlerin emperyalist tekellere mahkum olduğunu, mahkum olduğunun işte bu toplantı ibretlik vesikasıdır. Bir yandan Filistin davası diyeceksiniz. Diğer yandan işgalci ve Siyonist İsrail yönetimine her türlü desteği veren emperyalist şirketlerin ve tekellerin yöneticileriyle toplantı yapacaksınız. İşte bu Filistin halkının acıları üzerinden siyaset yapanların iki yüzlülüğünün ibretlik vesikasıdır. Bugün ülkemizde yoksulluk, işsizlik, gelir adaletsizliği, hayat pahalılığı varsa, bugün ülkemizde ekonomik kriz tavan yapmışsa, bugün ülkemizde krizin bedelini emekçiler ödüyorsa, bütün bunların ana nedeni emperyalist tekellerin ülkemizi teslim almasıdır. Erdoğan emperyalist tekellere avuç açıyor. Biz emperyalizmi ülkemizden kovacağız. Değerli yurttaşlar, komşu ülke Suriye'de gerçekleşen seçimler Suriye halkının iradesini bir kez daha ortaya koymuştur. Emperyalist devletlerin manipülasyonuna ve cihatçı çetelerin boykot çağrılarına karşı Suriye seçimleri yüzde yetmiş sekiz katılımla gerçekleşmiştir.
Suriye seçimlerini meşru görüyoruz. Bu seçim sonuçlarını yok saymak, emperyalistlerin çıkarları doğrultusunda savaş politikasının devamında ısrar anlamına gelecektir. Suriye'de savaşın bitmesi ve barışın tesis edilmesi, siyasi çözümün zemininin yaratılması için Suriye halkının büyük çoğunluğunun tercih ettiği Esad yönetimiyle görüşülmeli, Suriye'de yanan ateş derhal söndürülmelidir. Bir kez daha görülmüştür ki Suriye halkının ezici çoğunluğu emperyalizmin kuklası olan ve işgalci İsrail'in çıkarları için savaşan cihatçıları tercih etmemiştir. Bu açık gerçeğin ülkemiz tarafından da görülmesi, Amerikancı ve mezhepçi dış siyasete artık son verilmesi gerekmektedir. Değerli yurttaşlar, basın toplantımızı burada sonlandırıyoruz. Bizleri dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz.